Sayın izleyici, öncelikle selamlar, teşekkürler. Geldin iki dakika video izliyorsun da bu yüzde elli yedi nokta üç ne ya? Bu açmışsın hesabı şurada, bu ücretsiz ya, bu butona tıklayınca da bir şey olmuyor ki. İnternet bile gitmiyor butonda ya. sıfır sıfır bir megabayt gitsin, bir kilobayt gitsin ya. Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak, burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu. Bu ayıp bir şey bu, bunu kabul etmiyorum. Videoyu bak burada durdurdum, bunu bek bekliyorum şu an. Ama o video devam edecek, bekliyorum şu an. Teşekkür ederim. Yeniden.
Hepinize merhaba. Merkür ikinin dördüncü bölümünden hepinize selamlar. Ya şu an sabah altı elli üç. Ya muhtemelen siz de okula falan kalkıyorsunuz bu saatlerde. Ben biraz farm yaptım. Ya gördüğünüz gibi burada iki bin iki yüz altmış bir kadar sandığımız oldu. Ya hala farmlıyorum. Şu an bomboş abi. Yani C H ikideyim. Malum yani bugün pazartesi, insanlar okula falan gidiyor. Çalışmaya gidenler de var tabi. O yüzden mis gibi farma yattım. Ya burada güzel bir sandık kasıp çıkmayı düşünüyorum. Şimdi malzeme store'u ayarladım. Şu bilekliğimizde basma zamanı geldi diye düşünüyorum. Bunu da sizle birlikte çevireyim. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu da perma cevherlerini basarız. Hepinize merhaba. Bir günün ardından tekrar videoya girebildim. Videoyu yetiştiremedim. Normalde her gün bir video atacaktım sizlere. Ama olmadı, yapamadım. O yüzden insanlara yetişmek için abi Nesne Market'ten birkaç eşya çekmeyi düşünüyorum. Yani umarım anlayışla karşılarsınız diye. Şöyle Nesne Market'imize sizle birlikte girelim. Neler aldığımı görün isterseniz. Şimdi şöyle şeyler aldım. Bunlar işimize çokça yarayacak. Farm yaptığımız esnada. Bunlara da ihtiyacımız kalmadı. Zaten süreleri bitiyordu. Şöyle. Başka almamıza gereken ne var? Aldık. Ben tekrar alacağım bir şey olursa videoya girerim. Şimdi Radiant görevimi tamamlıyorum. Diamond'a kadar getirdik. Buradan sonrasını size devam ettireyim dedim. En azından verdiği bonusları görün diye. Yapmayan arkadaşlarım varsa kesinlikle yapmalı. Oyunda ilk gözetmeniz gereken şey rank sistemi olsun. Bunun tüm oyuncular sonradan çok farkına vardı. Ama böyle yani. Baksanıza verdiği oranlara dört yüz, iki yüz. Bunlar ufak küçümsenecek oranlar değil. Daha hasarımızı sizle birlikte tekrar test ederiz. Yetti sanırım. Evet yetti. Arkadaşlar güncel olarak hasarımız ne kadar? yirmi yedi milyon. Aradaki farkı görün ve petimizi çağırmadık. otuz üç. Şunları da basalım. otuz altı milyon damage'imiz var.
Yani azımsanacak derecede değil. Çok gerçekten büyük farklar oynatıyor. Şimdi bugün yapacağımız şeylere gelirsek ben şunları bir satmaya çalışayım abi. Elimdekileri çıkartayım. Radyant kutusu ikiler iyi para ediyor. En azından paramız olur envanterimize. Sonra şunlara bir artı dokuz atarız. Arkadaşlar güncel olarak hasarımız kırk beş milyona kadar ulaştı. Şunları tekrardan basalım sizle birlikte. kırk yedi milyon. Şu an ne yaptım onu söyleyeyim size. Abi kendime bir pet aldım içime. Ömer Ammör'ü. Kostüm setimi aldım. Bunun haricinde aldığımda başka bir şey yok arkadaşlar. Bir de binek aldım. Rank sistemini zaten sizle birlikte yaptık. Gördüğünüz gibi burada da arttı da. Onları da satarım muhtemelen. Abi bu şekilde gelişimimiz bu şekilde oldu. Şu an elli milyonla ben burada demeşiyorum. Şuna da bir artı dokuza bastığımızda muhtemelen ortalama bir tam elli milyon civarını görürüz. elli iki milyon civarını görürüz. Bu da artı beşte hala. Ben biraz farmlayayım burada arkadaşlar. Para kasayım. Şu iç itemlerimizi ondan sonra sizle birlikte artı basmaya gidelim. Tüm, tüm bosslara döndük. Şöyle size gösterebilirim. Buradaki tüm bosslara döndük. Kutularını sizle birlikte açacağım. Hatta içeriğine bir hep beraber bir bakalım. Şuradan başlayalım. Gördüğünüz şeyleri yapmayacağım. Buradan da simya hepsini atıyor. Önemli olanın haricinde kara madde var. Bu da önemli. Bunlar bir işe yaramıyor. Ateş kadehi çok önemli. Kemer Efsun parşömeni. Patronlara karşı güçlü. Bunları ilk defa gördüm. Kadim Efsun küresi atıyor. Onun haricinde de ben pek bir şey göremedim.
And you can pick our soundtrack. We're heading for the East
Evet arkadaşlar, bunları size seri açacağım şimdi.
Your bags and hold on tight, 'cause we're taking
Neymiş bakayım. Para eder mi bilmiyorum. Dursun şimdi bakayım şurada. Ortalama şans küresi. seksen beş ila yüz. Bunu arkadaşlar şimdi kuşak için kullanabilirim ama bilmiyorum. Yine Efsun parşömeni. Şuraya attım bunu da. Kemer arttırma parşömeni. Şuraya attım bunu da. Şunu sattım. Şunu sildim. Bunu da sildim. Bunlar bizim işimize yarayacak. <coughs> Şunu açtım serice. Kadim Efsun küresi. Bu beşinci sıradaki Efsun tabi gençlik. Tamam. Şunu sil. Şunu da sil. Açtım orayı. Çikolata tılsımı, lacivert matkap sildim. Şuraya baktım, hiçbir şey yok yine. Sildim arkadaşlar burayı da. Şimdi kalan başka elimizi sandık yok. Şurayı açalım. Berserker vesaire çıktıkça da petimize basalım. Yani bu kadar göstereceklerim. Tüm bosslara dönebildik. Bugün şu iç itemleri dönüştüreceğim. Bir de elimi dönüştüreceğim abi. Yani onun sebebini de size göstereceğim. Elimi neden dönüştüreceğimin. Hemen kısaca, çok kısa gösteriyorum size. Bakın.
Bunun verdiği oranlara bakın. Diğer işlemler patron vermiyor. Bak patron kırk iki veriyor direkt kafadan. O yüzden bunu dönüştürmek daha iyi. Yeşil değerli taşı bekliyorum. Burada zaten sabaha kadar farmlayacağım abi. Ben elli milyon hasarım var şu an. Bunu dönüştürüp işleri de yaptıktan sonra damage'im kaça çıkar bilmiyorum ama dediğim gibi ben sabaha kadar burada farmlamayı düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi daha demin gösterdiğim gibi ortalama Efsun Kulesi çıkmıştı. Gittim abi. Şunu attım, doksan altı ort geldi. on iki Z K ile birlikte on da yere geldi. Ama şimdi düşünemedim yani acaba bunu saklasam bir üste mi at-, atıp şey yapsam. Yani kanlı zodyak yaptıktan sonra mı emdirsem bilemedim. Yani ortalama Efsun Kulesi bir daha çıkar. Yani yine atarız, yine getiririz bu Efsunları. Şu anlık sanırım emdireceğim ben bunu ya. Başka çaremiz yok çünkü. Bu kadar hasarımız altmış milyona ulaştı sayılır. elli dokuz milyon civarı vuruyoruz. Ne yaptığımızı söyleyeyim. Rüya ruhunu bastık abi. Bunları artı dokuza attık. Cevherlerini ekledim. Hepsi artı dokuz oldu. Onun haricinde bir de elimizi dönüştüreceğiz. Biraz daha burada farmlamam gerekiyor. Elimi de dönüştürdükten sonra tekrar videoya girmeyi düşünüyorum. Onun haricinde yaptığımız ekstra bir şey yok abi. Sadece artı dokuza bastık işlemlerimizi. Ve cevher ekledik. Yani on milyon oynattım. Şimdi evet, şu an elimi dönüştürme kararı aldım. Ama elimi dönüştürmek daha mantıklı işlemlerden önce. Şuradan hemen metalimizi çekelim. Dönüştürebiliyoruz mu? Dönüştürebiliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun abi. Abi direkt bunu ilk kademeden ritüelle basacağım. Çünkü çok malzeme istiyor. Attım. Hayda. Bir bahsetmek istediğim şey buydu. Çok sıkıntı. Aleykümselam. Arkadaşlar bunu artı basmamız lazım bizim acil. Bakalım şunlardan çıkanlardan basılıyor mu? Burada kaç sandığımız var? Sandıkları sizle birlikte açayım. Şunları da açalım sizle birlikte. Çünkü bunu artı basmazsak damage'imiz düşüyor. Bu da bizim için iyi değil. yüz yirmi beş adet daha çıkmamış. Yani bir basımla çıkmış, siz düşünün. Güncel hasarımız olarak altmış beş milyonu gördük. Yaptığımız şeyler kanlı Zodiac'a bastık. İşlerimizi artı dokuz çevirdik. Buna Zodiac emdirdim. doksan altı ort. Şu an kırk dokuz emişti. Bunu da elli emiş yaptığımız kırk sekiz ort verir mi bilmiyorum tam olarak. Bunun haricinde ekleyeceğim bir şey yok. Hasar yükseltmeye devam edeceğim. Bugün gün boyu farmlarım. Yani burada kestiğim metinlerin hepsinin sandığını açtım. O yüzden hani ortalama ne kadar bir metin kestiğimi bilmiyorum ama on beşte on beşte attığı için zorda kesmek bana daha mantıklı geliyor. Çünkü üstüne tıklıyorsun. Bekliyorsun sadece. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Like atarsanız çok mutlu olurum. Bunlar zor bir şey değil arkadaşlar. Eğer buraya kadar izleyenler varsa gerçekten aranızda bir like atıp bir abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.
And say hello to New York City.